Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak dönüyor. Çocuklar otobüse bindiler, bindiler, bindiler. Çocuklar otobüse bindiler, oturdular. Otobüs zıpladı zıp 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 zıp. Otobüs zıpladı zıp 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 zıp. Yağmur yağdı şıp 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 şıp. Yağmur yağdı şıp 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 şıp. Korna çaldı düt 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 düt. Korna çaldı düt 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 düt. Bebek ağladı vav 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 vav. Bebek ağladı vav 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 vav. Annesi bebeği salladı pış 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 pış. Annesi bebeği salladı pış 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 pış. Paralar kutuya atıldı çin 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 çin. Paralar kutuya atıldı çin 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 çin. Otobüsün motoru bağırdı rın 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 rın. Otobüsün motoru bağırdı rın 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 rın. Otobüsün kapısı açıldı, kapandı, açıldı. Otobüsün kapısı kapandı ve açıldı. Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak dönüyor.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreceği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak dönüyor. Çocuklar otobüse bindiler, bindiler, bindiler. Çocuklar otobüse bindiler, oturdular. Otobüs zıpladı zıp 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 zıp. Otobüs zıpladı zıp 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 zıp. Yağmur yağdı şıp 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 şıp. Yağmur yağdı şıp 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 şıp. Korna çaldı düt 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 düt. Korna çaldı düt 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 düt. Bebek ağladı vav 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 vav. Bebek ağladı vav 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 vav. Annesi bebeği salladı pış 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 pış. Annesi bebeği salladı pış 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 pış. Paralar kutuya atıldı çin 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 çin. Paralar kutuya atıldı çin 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 çin. Otobüsün motoru bağırdı rın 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 rın. Otobüsün motoru bağırdı rın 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 rın. Otobüsün kapısı açıldı, kapandı, açıldı. Otobüsün kapısı kapandı ve açıldı.
Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak dönüyor.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak dönüyor. Çocuklar otobüse bindiler, bindiler, bindiler. Çocuklar otobüse bindiler, oturdular.
Otobüs zıpladı zıp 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 zıp. Otobüs zıpladı zıp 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 zıp. Yağmur yağdı şıp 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 şıp. Yağmur yağdı şıp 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 şıp. Korna çaldı düt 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 düt. Korna çaldı düt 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 düt. Bebek ağladı vav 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 vav. Bebek ağladı vav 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 vav. Annesi bebeği salladı pış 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 pış. Annesi bebeği salladı pış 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 pış. Paralar kutuya atıldı çin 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 çin. Paralar kutuya atıldı çin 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 çin. Otobüsün motoru bağırdı rın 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 rın. Otobüsün motoru bağırdı rın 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 rın. Otobüsün kapısı açıldı, kapandı, açıldı. Otobüsün kapısı kapandı ve açıldı. Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak dönüyor.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak dönüyor. Çocuklar otobüse bindiler, bindiler, bindiler. Çocuklar otobüse bindiler, oturdular. Otobüs zıpladı zıp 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 zıp. Otobüs zıpladı zıp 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 zıp. Yağmur yağdı şıp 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 şıp. Yağmur yağdı şıp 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 şıp. Korna çaldı düt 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 düt. Korna çaldı düt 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 düt. Bebek ağladı vav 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 vav. Bebek ağladı vav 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 vav. Annesi bebeği salladı pış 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 pış. Annesi bebeği salladı pış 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 pış. Paralar kutuya atıldı çin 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 çin. Paralar kutuya atıldı çin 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 çin. Otobüsün motoru bağırdı rın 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 rın. Otobüsün motoru bağırdı rın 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 rın. Otobüsün kapısı açıldı, kapandı, açıldı. Otobüsün kapısı kapandı ve açıldı. Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak dönüyor.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak dönüyor. Çocuklar otobüse bindiler, bindiler, bindiler. Çocuklar otobüse bindiler, oturdular. Otobüs zıpladı zıp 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 zıp. Otobüs zıpladı zıp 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 zıp. Yağmur yağdı şıp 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 şıp. Yağmur yağdı şıp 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 şıp.
Korna çaldı düt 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 düt. Korna çaldı düt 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 düt. Bebek ağladı vav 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 vav. Bebek ağladı vav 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 vav. Annesi bebeği salladı pış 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 pış. Annesi bebeği salladı pış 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 pış. Paralar kutuya atıldı çin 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 çin. Paralar kutuya atıldı çin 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 çin. Otobüsün motoru bağırdı rın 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 rın. Otobüsün motoru bağırdı rın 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 rın. Otobüsün kapısı açıldı, kapandı, açıldı. Otobüsün kapısı kapandı ve açıldı. Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak dönüyor.